Survivor iki bin yirmi üç şampiyonu Nefise Karatay, Survivor All Star iki bin yirmi dörtte finale çıkarak adından söz ettirmeye devam ediyor. Son olarak yıllardır Survivor sunuculuğu yapan Murat Ceylan'a övgüler yağdırdı. Nefise, Murat Ceylan'ı Türkiye'nin en yakışıklısı olarak nitelendirerek onun inanılmaz yakışıklı ve karizmatik olduğunu belirtti. Nefise Karatay, Murat Ceylan hakkında şunları söyledi: “Her erkeğe bunu söylemem ama Murat Ceylan, Türkiye'nin en yakışıklı erkeği olabilir. Allah her yerini özene bezene yaratmış. İnanılmaz yakışıklı. Oyun alanına geliyorum ve adama bakıyorum, enerjim fulleniyor. Giyinişi, fiziği, hareketleri, içten söylüyorum.” Ayrıca Survivor All Star iki bin yirmi dörtteki Yunan yarışmacı Fanis Boletsis'e olan ilgisini de dile getiren Nefise, “Fanis'in karizması beni bitiriyor. O çocuğa öldüm, o cool'luğu, erkeksi hareketleri, bayıldım” diyerek aşkını ilan etmişti. Nefise Karatay'ın bu içten ve samimi açıklamaları Survivor hayranları tarafından büyük ilgi gördü. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.